Son dakika. M S B acı haberi duyurdu. Pençe Kilit'te bir asker şehit. Son dakika haberi. M S B, Pençe Kilit operasyonu bölgesinde bir askerin şehit olduğunu duyurdu. Pençe Kilit bölgesinden acı haber geldi. Milli Savunma Bakanlığı, M S B, Pençe Kilit operasyonu bölgesinde piyade sözleşmeli Er Bünyamin Barlık'ın arazide kayıp düşerek şehit olduğunu açıkladı. Arazide kayarak düştü. Bakanlıktan yapılan açıklamada, Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde, yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde kahraman silah arkadaşımız piyade sözleşmeli Er Bünyamin Barlık, arazide kayarak düşmesi sonucu şehit olmuştur. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda, hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır dileriz, denildi. Bakan Güler'den taziye mesajı. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler de şehit Barlık için taziye mesajı yayımladı. Güler, kahraman silah arkadaşımız, yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde şehit olmuştur. Kahraman şehidimize şahsım ve M S B mensupları adına Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve asil milletimize başsağlığı ve sabır dilerim, ifadelerini kullandı.